Selamünaleyküm değerli öğrencilerim. Peygamberler e, kavramları ile devam edeceğiz. Bu dönem ve geçen dönem toplam üç ünitemizde peygamberlerden bahsettik. Bunları şimdi anahtar kavramlarımızla tespit edelim. Birinci peygamberimiz Hazreti İsa aleyhisselam idi. Babasız dünyaya gelmiştir ve annesi Hazreti Meryem'dir. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizeleri şunlardır. Beşikteyken konuşması, evlerde yenilen ve biriktirilen şeylere haber vermesi, kuş şekli verdiği çamura üfleyip onu canlandırması, doğuştan kör ve alacalıyı iyileştirmesi, kendisine ve havarilerine gökten sofra indirilmesi. Hocam havari ne demekti? Hazreti İsa'ya inanan ve ona yardımcı olan insanlar demekti. Bir diğer mucizesi ise ölüleri diriltmesiydi. Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili temel kavramlarımız bunlardır arkadaşlar. Bir diğer önemli özelliğimizi sadece söyleyerek geçelim. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı öldürmek istediler ama Rabbim Hazreti İsa'yı kendi katına yükseltti ve Hazreti İsa yerine ona benzeyen birini öldürdüler. Fakat Hazreti İsa'yı Rabbim kurtarmıştır ve kendi katına yükseltmiştir. Kıyamet alametlerinde yer almaktadır. Yani kıyamete yakın bir zaman tekrardan yeryüzüne indirilecektir arkadaşlar. Bir diğer peygamberimize bakalım. Hazreti İsmail ve Hazreti İbrahim aleyhisselam baba oğul peygamberlerdir. Beraber Kabe'yi inşa etmişlerdir. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'in babasıdır. Hazreti Hacer, Hazreti İsmail'in annesidir. Bakın Hazreti Hacer deyince aklımıza hemen ne geldi? Safa Merve tepeleri arasında oğlu Hazreti İsmail'e su arayışı geldi ve biz say ibadetini hatırlıyorduk orada. Devam edelim. Bir diğer soruda çıkacak anahtar kavram kurban hadisesidir. Nedir bu? Hazreti İbrahim rüyasında oğlu Hazreti İsmail'i kurban ettiğini görür ve bunun üzerine kurban etmeye götürür Kabe'nin yakınlarına. Tam kurban edecekken Rabbimiz gökten bir koç indirir ve Hazreti İsmail ve Hazreti İbrahim imtihanı başarıyla geçmiş olurlar diyoruz. Anahtar kavramlarımız burada neydi? Kabe'yi inşa etmişlerdir. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'in babasıdır. Hazreti Hacer, Hazreti İsmail'in annesidir ve aklımıza hemen Safa Merve tepeleri arasında su arayışı geliyor ve bulunan suya da biz zemzem suyu diyorduk.
Son peygamberimiz Hazreti Salih Aleyhisselam. Hangi kavme peygamber olarak gönderilmiştir? Semud kavmine. Mucizesi neydi? Kayadan dişi deve çıkması Hazreti Salih Aleyhisselam'ın mucizesidir. Semud kavminin helak olma sebebi neydi? Mucize deveyi öldürmeleriydi. Nasıl helak oldular? Korkunç bir ses ile helak oldular arkadaşlar. Peygamberlerimizi kısaca işlemiş oldum. Anahtar kavramlar size sorularda yardımcı olacaktır. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.